Bir ayetle karşınızdayım. Ayet yine çok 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 önemli ayetlerden biri. Yani aşık olduğum ayetlerden biri, hangi birine aşık değilim ki? Yani Kur'an başlı başına zaten insanlığa inmiş muhteşem bir eser, kılavuz, işletim sistemi, bir program, bir yaşam biçimi, bir din. Din demek yaşam biçimi demek. Ayet şöyle: İnsan kendi kendine yettiğini düşündüğü anda azar ve kaybeder. Yani aslında bana çok şey ifade ediyor. Biraz açmaya çalışacağım. İnsan hemen bir şeyi öğrendi mi? Ben bunu çocuklarda gördüm. Bir şey gösteriyorsun. Tamam tamam ben onu öğrendim, yaparım. Ya <laughs> bir 10 yıllık tecrübenin bir de bir hikayeyle pekiştireyim. Bir gün sultana biri vav yazıyor. Padişahlardan birine. Vav harfi çok meşhurdur. Hattatlarda yazdığında veriyor. Diyor ki çok hoşuma gitti diyor, sana ne vereyim diyor. Ben diyor sultanım diyor, bu size hediyem olsun. Olmaz diyor, karşılığını vereceğim. O zaman diyor başvezirinizin diyor bir yıllık diyor maaşına talibim. Bire diyor görgüsüz diyor, sen diyor 5 dakikada çizdiğin şeye diyor nasıl diyor benim başvezirimin diyor bir yıllık parasını. O diyor ki 40 yıl artı 5 dakika sultanım diyor. Şimdi bir şey var ya, meleklerin hocası şeytanı düşünün. Meleklere hoca hep diyoruz ya. Ne olmuş? Yıllarca, binlerce yıl meleklere hocalık yapmış. Sonra bir şeyden dolayı, bir kibirden, bir inattan dolayı, bir yanlış karardan dolayı şeytan olmuş. Çünkü ne yapıyor? Kendi kendine yettiğini düşünüyor. Kendi üstünlüğünü ateşten olmasını ve öbürünün topraktan olmasını kendini üstün kılıyor. Ben artık oldum. Ben artık biliyorum. Ben artık yapabilirim. Öyle değil. Daha mesela yine başka bir ayet var. Bu ayeti desteklemek için söylemek zorundayım. Siz İslam'a girmeyi minnet etmeyin. Biz daha inkiyat ettik, İslam'a girdik deyin. Daha İslam olmadınız. İslam kalplerinize, içlerinize yerleşmedi. Yine birine, bir tanıdığa demiştim ki bir 10 yıllık dinden dönen birine onu örnek gösterdiğimde ben dedi o kadar salak mıyım dedi, onun gibi dinden döneceğim dedi. Bunu dediğinde bir yıllıktı. 3 aşağı 5 yukarı. Öbürü 10 yıllıktı ve dinden dönmüştü. O da döndü. Ya da dönmüştür ya da dönmemiştir, bilmiyorum. Şu an bir iletişimimiz yok. Dönüp dönmediğini, ama hani görünen o ki döndü. Hatta son günlerde mesela 3 günlük, <laughs> bir haftalık, 10 günlük imana giriş yapanlar var. Hani iddialı cümleler bunlar biliyorum ama hani gerçekten gözlemlerimi söylüyorum. Hemen oldum zannediyorlar. Ben oldum. Ama inanın var ya, bakın ben bu işlerle Dinle kaç yıldır, 30-35 senedir neredeyse haşır neşirim. Vallahi bazen kemiklerim çatırdıyor. İmanımın gideceğinden korkup Allah'a yalvarıyorum. Gözyaşlarıyla Allah'ım diyorum, imanımı benden alma, çalma. Çalma yanlış oldu da alma benden. Ve bunun için direniyorum ve inatla durmaya, sabretmeye, sınavlara, ağır sınavlarda karşı koymaya ve onlarla mücadele etmeye çalışıyorum. Çünkü siz iman ettiğim dediğiniz anda bir iddiada bulunuyorsunuz. Ve iman bir iddiadır. Bu iddianız bir ispat isteyecek. Yine bir ayetle buna destek gelsin. Sizden önceki Müslümanların başına gelenler sizlere gelmeden iman ettik demekle kurtulacağınızı zannediyorsunuz. Sizden öncekiler öyle acılara düçar olmuşlardı ki etleri adeta demir taraklarla taranmıştı ve o halde de Rablerinden ve Rablerinin doğru yolundan vazgeçmemişlerdi. O yüzden İnsan kendi kendine yettiğine ve ben iman ettim artık, ya ben de Müslümanım artık, hani yırttım falan. Bir gün yine bir örnek vereceğim çok yakın bir tanıdığımdan. Hasbelkader namaz kılıyordu. Bir ara bıraktı falan ama böyle inançlı olduğunu iddia ediyor. Cennet cehennem konusu geçti. Ben niye dedi cehenneme gireceğim ki? Ben dedi Müslümanım. Bunu dediğinde yani hiç dinle alakalı, dinin söylediği hiçbir şey yapmıyor ama sadece Müslüman olmanın onu Müslüman, zaten kelime olarak Müslümanım demesinin yeterli olduğunu söylüyordu. Ama iman bir iddiadır ve iddian yaptığın ellerinle, ayaklarınla, hayatınla yaptığın şey ispat istiyor. Ayeti yine tekrar ederek kapatıyorum. İnsan kendi kendine yettiğini ve her şeyi bildiğini zannettiği anda azar. Hoşçakalın.